Selamünaleyküm. Arkadaşlar bu dosyalar hakkında bana çok soru sordunuz da onun için bir açıklama yapmaya gereği duydum. Ee, bu sınav çağrı belgesi, sınav giriş belgesi var ya, onun çıktısını alıyorsunuz direkt. Nüfus cüzdanı, kimlik kartı, aslı adayların kendisine ait nüfus cüzdanı, kimlik kartının aslı askeri hizmet devam eden adaylar için dahil. Bunun içinde şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Kimliğin arkalı önlü yüzünü fotokopisini çekiyorsun bir A dört kağıdının yan yana. Ondan sonra bir problem olmuyor orada. İlk iki sıraya onu koyarsın. Mezuniyet belgesi, diploma denklik belgesi. Açık öğretimde okuyan arkadaşlarımız için pasif durumda dahi olsa öğrenciliği, öğrenim belgesini koymanız yeterli. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Adliye sicil kaydı E-Devlet'ten alabilirsiniz. Sıkıntı yok. Nitelik belgesi, terhis belgesi. Terhis belgesinin eğer orijinali varsa orijinalini koyun. En garanti oluyor. Orijinalini kabul ediyorlar. Yani E-Devlet'ten almayı da kabul ediyorlar ama orijinal olursa daha artı bir puan yazılır. Bilginiz olsun. altı numara aday bilgi formu. Eğer aday bilgi formunu bulamazsanız arkadaşlar Nizamiye'nin girişinde elli liraya satıyorlar. Ama içeride de bizim zamanımızda verdiler. Yani bedavadan da içeride veriyorlar. Bilginiz olsun. sekiz numara sözleşme erbaş ve erler için görev yeri belgesi. Bu bizi ilgilendirmiyor. Sözleşmeli erlere ilgilendirdiği için buna kafanız pek takılmasın. Öyle söyleyeyim ben size. Bir de bu videonun altına yorumlara bir bakalım bakalım ne gelmiş yorumlardan. Bakalım ne yazmışız. Sağlık raporu benim bildiğim üç gün değil be reis. Ben mülakata gideceğim de ayın on sekizinde, dokuzunda. kırk beş gün içinde raporu iletmem lazım diye biliyorum. Bilgi verir misin? Kardeşim bize söyledikleri şey, eğer mülakatı geçtikten sonra Ankara Mamak'ta kalıp Ankara Mamak'ta hastane işlerimi halledeceğim diyorsan üç gün sana müddet veriyorlar. üç gün içinde başlaman gerekiyor. Ama eğer ben kendi memleketimde yapmak istiyorum diyorsan zaten orada liste var. Bütün hastanelerin oradan hastaneni seçiyorsun. Ona göre sana sevk kağıdı yazıyor. Bana şimdi sorulan sorulardan bir tanesi, abi bu dosyaları bize gösterir misin? Kanka ben de şimdi onda kimlik bilgilerim, resmi her şeyim olduğu için yani ben onları gösteremeyeceğim için size bu videoda bunu da gösteremiyorum. Ondan sonra kardeşim sınav yaptılar mı? Sınav sorusu sordular mı? Yazılı. Yazılı sınav yok arkadaşlar. Sözlü var. Bilginiz olsun. Dövmeye sıkıntı yapıyorlar mı? Valla on santime kadar sıkıntı yapmıyorlarmış diye duydum ama bir arkadaşımızın kolunda canım anam yazıyordu tam burada. Ondan sıkıntı yaptılar. Bir de fondötenle kapatmasına rağmen.
Kardeşim kılavuzdaki istenen belgeleri mi götürdün yoksa sınav çağrı belgesinde yazan belgeleri mi götürdün? Agacım personel temine girdin. Orada şey yazıyor, sınav giriş belgesi. Onun çıktısını alıyorsun gidiyorsun. Hiçbir zaman bunu unutma. Ben takım elbise almıştım sırf sözlü mülakat için spordan sonra. Değişecek yer var mı? Furkan kardeşimiz yazmış. Furkan kardeşim bu bakayım takım elbiseyle gidersen sıkıntı yok. Orada git, sıkıntı değil. Orada değiştirecek yer bulursun. Zaten beş yüz tane erkeğin içindesin. Bir sıkıntı yok. İlla bir yer değiştirmeye yer bulursun. Osmanlı Devleti'nden iki tane soru sormuş. Bunu açıklar mısınız? Yazmış Muhammed kardeşimiz. Kardeşim bu e, Osmanlı Devleti'nin yıllarını sordu bana direkt. Bir de Osman Gazi'yi sordu. Osman Gazi doğumlu olduğum için onu sordu. Burada sözlü de bana kalırsa önemli olan diksiyon, konuşma, duruş. İçeri girdiğin andan itibaren seni zaten aşırı derece süzüyorlar. Önemli olan diksiyonun, heyecan yapma, net cevap ver, kafan anında kim konuşuyorsa ona dönsün, gözünün içine doğru bak, bilmiyorsan anımsayamıyorum komutanım de. Onlar zaten sana yardımcı oluyorlar. Hiç merak etme. Önemli olan sporu hallet, boy kiloda kalma. Geri kalan hiçbir şey yok. Kafana takma yani. Her zaman biter. Arkadaşlar bu arada bu ikinci videoyu çektim. Eğer istediğiniz başka bir şey varsa yorumlarda belirtin. Elimden geldiğince video atmaya uğraşırım size buraya. Çünkü e, TikTok'ta falan aşırı derecede video geliyor. O yüzden pek bakamıyorum mesajlara.